Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Big Bass Splash'teyiz. yedi bin yedi yüz liralık bir kasamız var. Umarım keyifli, bol kazançlı bir oyun olur. Kendime bol şans, size iyi seyirler diliyorum. Şöyle abi yirmi beşlik bonustan bir yirmi tane gönder bakalım. Umarım kasamızı eritmeden bir an önce bizi oyuna atar. Haydi gönder skaterlarını. Nerede skaterların? Bu arada arkadaşlar, son arkadaşlarım için oynadığım bütün güvenli siteleri videomun altındaki yorumlar kısmına sabitliyorum. Dilerseniz girip oradan gönül rahatlığıyla inceleyebilirsiniz. otuz liraya yükseldim. yirmi tane de otuzluk bonustan gönder bakalım. Hadi burada bir oyuna at bizi. Hadi abi. otuz yediye yükseldim. yirmi tane de otuz yediden deneyelim. Umarım burada artık atar ya oyuna. Güzel bir şans. Ver bir scatter daha. Hadi. Değerlendiremedik. Yok abi ya. Hiç oyun atmaya niyeti yok ya. Eritecek kasamızı ya. Hadi bir şans daha. At scatter'ını. Abicim scatter'ını at artık ya. altmış ikiden ver bir yirmi tane. Ama oyunu atmak için ver artık. Haydi. İndir scatter'ları. Bir yetmez abi. üç tanesini birden at. Hiç uğraştırma bizi lütfen ya. İki şans. Haydi bakalım. Son. Verdin mi burada? Lan iki tane yukarıda kaldı lan. İki tane yukarıda kaldı. Bir sıra aşağı indirmedi ya.
Abi seksen yediye çıktım ya. Artık ne zaman oyun vereceksin? Böyle böyle eriteceğim mi kasayı yani? Bir oyun ver artık ya. Abi böyle bir inat görmedim ya. yüz liradan ver bir yirmi tane. Abi bak burada atmazsa eritir kasayı. Bu posta şu, son şansımız. Hadi. Yok abi, vermeyecek ya. Olmadı. Olmadı arkadaşlar, yapacak bir şey yok, oyuna giremedik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.